Arkadaşlar, bugün sizlere mesela Minecraft'ta nasıl internetiniz olmadan oynayabilirsiniz arkadaşınızla
Göstereceğiz.
göstereceğiz. Böyle Wi-Fi'nize girin. Buradan açın onu. Böyle sen de
Evet, giriyorum.
Onu bekleyelim.
Girdim. Açtım internette.
Wi-Fi Direct'inize basın. Sen de gir.
Evet, Wi-Fi Direct. Sonra
Tıkla böyle Ona tıklıyoruz.
burada. Evet.
Ona mesaj veriliyor.
Evet, sonra buradan basıyorsunuz.
Bağlana Bağlantı kuruldu.
Evet,
mesela bu şimdi benim internetim açık. Durun arkadaşlar, internetimi bekle.
Benimki de aynı. O zaman sen
Bunu unut yapalım. Tamam. Minecraft'ıma girelim.
Evet. Şimdi ben giriyorum.
Mesela o bir tane dünya açsın.
Evet, mesela bu dünya açmıyorum. Eskiden oynadım.
Video çektiğimiz dünyaya gireyim.
Evet, bitirmiştik bunu.
Serverlere bağlanmayabilir. Bir de bağlandığınız kişiyle oynayabilirsiniz.
Evet, şimdi mesela internete
Evet, bekle. Beni burada başlattı. Böyle onun yerinde mesela mesaj yaz. Gelecek.
Mesela yazayım.
Veya bak, internetime bağlı olmadığınızda daha değişik bir internet şekli var.
Hayır Yazıyorum.
Bak, geldi.
Gitti oraya.
Mesela ben şu an senin yanına gelemem.
İnternet tutmuyor.
Evet, ben de tutmayı göstereyim mesela. Şurada böyle. Tutmuyor. Şimdi de güzelmiş ha.
Skin de var.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Beni
Ve Bora'nın kanalını unutmayın. Aşağıda linkini.
Bora'nın kanalını unutmayın.
Bora'nın kanalını unutmayın. Boran Oyunda. Onun kanalının linkini de aşağıda veririm ve bay bay.